Merhabalar, ben klinik psikolog Mehmet Can Açıkgöz. Bugün sizlerle dijital oyun bağımlılığı ve bunun çocuklar üzerindeki etkisi, daha doğrusu çocuklar ve aileleri üzerindeki etkisini konuşacağız. Çağımız bilgisayar çağı ve ebeveynlerimiz genelde bu çağa ayak uyduramamaktan şikayetçi. Çocuklarımızın nelerle ilgilendiğini, neler yaptıklarını çok iyi bilmedikleri için çocuklarımız da bu hususta o ortamda daha fazla bulunmak istedikleri için genelde bir çatışma oluşabiliyor evlerde. Günlük hayatlarının çoğunu dijital ortamlarda geçiriyor artık çocuklarımız ve bu durumu artık kabullenmemiz gerekiyor. Ancak bu ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıksız, hangi durumlarda müdahale edilmeli ya da müdahale edilmeli mi kısımları ciddi bir sorunsal haline gelmeye başladı son zamanlarda. Çünkü aileler biraz fazla müdahil oluyor sürece. Çocuklar bu durumdan çok fazla rahatsız oldukları için biraz fazla tepkiselleşmeye başlıyor durum ve ciddi bir sorun haline ciddi anlamda gelmeye başladı son zamanlarda. Ben de bu hususta sizlere biraz daha bu konuyu açmak istedim. Şu an günümüzde gerekirse online oyunlar, gerekirse online ortamda kurulan arkadaşlıklar artık yavaş yavaş sosyal hayatı buraya doğru getirmeye başladı. Daha öncesinde ailelerimizin de alışık olduğu dışarıdaki hayat, işte sokakta oynanan oyunlar, gerek seksek oyunları, futbol oyunları, işte saklambaç, körebe gibi böyle farklı farklı birçok oyunlar oynanıyordu. Ancak şu an onlar yerlerini sanal oyunlara bıraktı ve bu sanal oyunlar tarafından, sanal oyunlar sayesinde daha ziyade arkadaş ortamları oluşmaya başladı. Yeni gruplar oluşmaya başladı. Çocuklar artık dışarıya çıkma ihtiyacındansa daha ziyade kendilerini buraya adapte etmeye başladılar. Biz de şu an bunlara adapte olamıyoruz. Neler yapıyor bilmiyoruz. Çünkü biz anlamıyoruz. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Tabii ki en çok ailelerden duyulan şeyler bunlar. Bu yeterli mi bizim için bilmiyorum. Bence yeterli değil. Çünkü yapılması gereken şeyler var bence. Çocuklarımıza işte bırak artık şu bilgisayarla oynamayı. Oğlum yeter artık bırak şu bilgisayarı. İşte kapatacağım o bilgisayarı en sonunda gibi tehditvari durumlara doğru gitmeye başlıyor. Ve bu durumda da benzer şekilde karşılıklar alabiliyoruz ya da sessiz kalabiliyor çocuklarımız. Bu durumu bu şekilde yaşamaktansa belki daha orta yol bulunabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü onları anlamadan direkt bu şekilde yaftalamak ya da bu şekilde tepkiler vermek muhtemelen onların bizi anlamasını da engel oluyor ve karşılıklı iletişim sorunları çıkmaya başlıyor bu şekilde. İletişimi öncelikli tutmamız gerekir diye düşünüyorum. Bunu da nasıl yapabiliriz? Öncelikle onların hangi mecralarda vakit geçirdiğine bir adapte olmamız gerekiyor. Çocuklarımız neler yapıyor? Hangi mecralarda vakit geçiriyor? Oyunsa şayet bu oyunlarda neler var? İçerikleri nelerdir? Ufak çaplı günümüzde sanal ortamda bunlara da ulaşabiliyoruz ve ufak çaplı böyle bir araştırma yapmak gerekiyor artık ebeveynler olarak.
Çünkü çocuğumuz evet belki bunların bir kısmının farkında bir kısmında değil. Ondan net bilgi alamayabiliriz. Tabii ki ona da sormalıyız. Burada neler oluyor? Bu nedir, ne değildir? Tabii bu ortamı çocuğumuzdan sağlıklı bir şekilde kurgulayabilmemiz için öncelikle çocuğumuzdan bu iletişimi sanal ortamı konuşmak haricinde de oluşturmamız gerekiyor. Yani her türlü şeye açık olmamız gerekiyor. İletişimimizi kuvvetli tutmamız gerekiyor. Olası aksaklıklarda tepkisel davranmamamız gerekiyor. Yani onların bize rahat bir şekilde gelebilmelerini sağlamamız gerekiyor aslında. Bu ortam oluşturulabilirse çocuğumuzdan gayet olumlu bir iletişimimiz başlamış demektir. Çocuğumuz sanal ortama ihtiyaç duydu. Bir de bunun farklı boyutları da var tabii. Buraya da değinmek isterim. Çocuğumuz bu ortama neden ihtiyaç duyuyor? Bazen çocuklarımız içlerinde bulundukları boşluk durumundan kaynaklı da buralara gidebiliyor. Uyum sorunu yaşayan çocuklarımız olabiliyor. Dışarıdaki ortama adapte olmaktansa sosyal ortamda kurgusal bir ben oluşturabiliyor orada. İşte dışarıda daha sessiz, işte çok başarılı görünmeyen, daha farklı bir durumdayken sanal ortamda çok daha başarısını gösterebiliyor. Takdir edilme isteğini orada karşılayabiliyor. Bunun gibi bir sürü şeyin aslında sanal ortamda olumlu taraflarını görüyor çocuklarımız. Bu doğrultuda da dolayısıyla sosyal ortamı sanal ortama doğru çevirmeye başlıyor. Bizim bunların her birine sırayla müdahil olmamız gerekiyor. Tabii ki bu köklü olarak bir değişiklik, işte hadi bugünden sonra şöyle yapacağız gibi bir durum söz konusu olmayabiliyor. Biz de böyle bir şeyi zaten kabul edemezdik. Onların yerine kendimizi koymalıyız. Bu yavaş yavaş olacak bir süreç aslında. Daha ziyade yapılması gereken şey nedir? Belki dediğim gibi daha öncesinde de oyunlarına biraz daha adapte olmamak için işte isimlerini öğreniriz. İşte o oyunda neler oluyor, neler bitiyor. Hatta gerekirse bu oyunlara dahil oluruz bir kısım. Neler oluyor, bitiyor. İçeriklerinde neler var. Evet, bazı çocuklarımız yetişkinlik çağında ya da akılları erdiği süreçte de bu oyuna dahil olabiliyorlar. Ancak internet kullanma çağı gün geçtikçe düşmeye başladı. Hatta 1 yaşındaki çocuklarımız bile artık teknoloji adapte halinde büyümeye başladı. Yani öyle şeyler oluyor ki 1 yaşındaki çocuğumuz akıllı telefonunu gayet güzel kurcalayıp okuma yazması falan olmadığı halde videolar arasında geçişler yapıp işte farklı farklı şeyler açabiliyor. Bu yaşa kadar indirgenen bir sistemimiz varsa şayet daha da böyle oralarda bilgi sahibi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha büyük çocuklarımız için konuşacak olursak oynadıkları oyunlara biraz daha dahil olmamız gerekiyor. O ortamda neler oluyor bitiyor buna bakmamız gerekiyor. Tabii ki bu çocuğumuzu amiyane tabirle rahatsız edecek, taciz edecek şekilde değil. İşte oyunda fütursuzca karşısına çıkıp anne işte sen de mi oradasın ya da işte baba sen de mi oradasın gibi bir tepkiyle karşılaşmaktansa bu oyunların önce içeriklerini öğrenmemiz gerekiyor. Oyunda neler oluyor, neler bitiyor, riskli yanları var mı bunları bir saptayabilmemiz gerekiyor aslında.
Saptadıktan sonra riskli yanları varsa çocuğumuzu da karşımıza alıp ya ben bu oyunu merak ettim, bir de senden dinlemek istiyorum. Bana anlatabilir misin bu oyunda neler olup bitiyor diye oturup bir ortam oluşturduğumuzda, konuşma ortamı oluşturduğumuzda belki de çocuklarımızdan bu riskler geri gelecektir. Belki çocuklarımız bunların farkında değildir. Farkında olmadıkları müddetçe ne yapmamız gerekiyor? Onların farkındalığını artırmamız gerekiyor aslında. Farkındalığını nasıl artırabiliriz çocuklarımızın? Onları önce anladığımızı bildirmemiz gerekiyor. Anladığımızı onlara hissettirdikten sonra söylediğimiz birçok şeyi savunucu bir tutumdan karşılamayacaklarından eminim. Oğlum ben ya da kızım ben bu oyunda böyle böyle durumlar gördüm. Bilmiyorum sen nasıl yorumluyorsun bu durumu? Sen ne dersin deyip bir ona düşüncesini sunmasına izin vermeliyiz aslında. O bakalım bunu nasıl karşılıyor. Belki de bizim gördüğümüz gibi bir tehlike o görmüyor. Ve onu olası tehlikeler konusunda uyarmamız da tabii ki bizim üzerimize düşen görevlerimizden bir tanesi. Bir de bu oyunların birçoğunda arkadaşlık ortamı oluşmaya başlıyor. Bu arkadaşlıklar bazen çok daha ileri seviyelere gidebiliyor. Ve tehlikeli boyutlara da ulaşabiliyor. Özellikle ufak yaşlı çocuklarımızı farklı bir tutum içerisine alabiliyor. Yani sanal zorbalık oluşabiliyor. Bu durumda neler yapması gerekiyor çocuğumuz? Bu konuda bilgilendirmemiz gerekiyor. Öncelikle size açması gerekiyor. Eğer siz genel anlamda onun size paylaştığı şeylerle ya da yolunda gitmeyen bazı şeyleri size açtığında biraz fazla tepkisel davrandığınızda çocuğumuz size olası sıkıntıları anlatmayacaktır. Bu durumda sizin yapmanız gereken nedir? Çocuğumuzun size anlattığı yolunda gitmeyen bazı şeyler olduğunda, genel olarak hayata dair de bu aynı şekilde, yolunda gitmeyen bazı şeyler olduğunda çocuğumuzu daha olağan karşılamalı, daha normal karşılamalı. Ancak durumda da ne yapılması gerektiğini sakin bir dilden karşı tarafa, yani çocuğumuza iletebilirsek şayet, çocuğumuz muhtemelen olası sıkıntılarda ilk önce bizi bilgilendirecektir. Diyelim ki bizi de bilgilendiremeyeceği bir durum ya da çekindi bilgilendirme konusunda, kimlere ulaşabileceği konusunda aile bireyi olarak ya da çevresinden birilerine ulaşabilecek güvenilir birilerini belirlememiz gerekiyor onun adına. Bu öğretmeni olabilir, yakınlarında iyi anlaştığı ebeveynleri olabilir, teyzesi, halası, amcası, dayısı, etrafından birisi olabilir. Bunları spesifik bir şekilde belirleyebilirsek en azından çocuğumuzu biraz daha güvende tutmuş oluruz diye düşünüyorum ben. Bir de bunun haricinde en çok karşılaşılan sorulardan biri ya da ebeveynlerin aklına en çok gelen sorulardan biri, benim çocuğum niye böyle oldu? İşte ya hocam biz her şeyini tamamlıyoruz, onun hiçbir şeyini eksik etmiyoruz da işte şöyle ilgileniyoruz, böyle yapıyoruz da benim çocuğum niye böyle oldu gibi sorularla karşılaşabiliyoruz. Bu durumlarda bunun aslında birçok nedeni var. Yani bizim çocuğumuz neden bu kadar fazla oyuna eğilimi var? İşte neden bu kadar bağımlılık durumunda?
Bunun aslında dediğim gibi az önce de birçok nedeni olabilir. Bazen çocuklarımız sosyal ortama daha öncesinde de söylediğim gibi çok iyi adapte olamayabiliyorlar. Sanal ortamda yeni bir benlik oluşturmaya çalışıyorlar aslında. Yaratmaya çalıştıkları, yani sıfırdan bir karakter oluşturmaya çalışıyorlar. Hiç ortada olmayan bir şey. Bu karakteri işte bazıları hırçın bir şekilde, işte çok saldırgan, dünyayı yok edebilecek şekilde böyle inanılmaz durumda bir karakter oluşturabiliyor. Kimisi daha farklı karakterler oluşturuyor. Aslında bir ihtimal bastırılmış duygularını oraya yansıtıyor da olabilirler. Yani seçtikleri oyunları, oyunlarda seçtikleri karakterlere biz eğer hakim olmaya çalışırsak belki onların durumunu biraz daha algılayabiliriz ve onu da belki çocuklarımızdan tekrardan konuşmaya çalışabiliriz. Oğlum ya da kızım böyle bir karakter seçmişsin ya da işte önce belki de karakterini onun söylemesini isteriz. Bu karakterin özellikleri nelerdir? Bana söylemek ister misin? Sen oluşturmuşsun bunu. Ne kadar değerli bir şey bu. Çok uğraşmışsındır eminim. Bir yandan da onun uğraşını da es geçmemek gerekir. Çünkü orada ciddi bir uğraş veriyor, ona değer veriyor, ciddi vakit veriyor. Önemsediği bir şey. Hepimiz önemsediğimiz şeyleri başkalarının da önemsemesine dikkat ederiz. O zaman bizim de önemseyerek yaklaşmamız gerekiyor demektir. Çocuklarımız bu seçtiği karakterleri sizinle konuşacak durumdaysa şayet daha da iyi durumdayız demektir aslında. Bunu biraz daha anlayabiliriz belki. Bu çocuğumuz neden bunları tavsiye ediyor? Neden bunları seçiyor? Bunların yanında günlük hayatta aile içerisindeki iletişimimizde çok takdir edilme üzerinden gitmiyorsa şayet iletişimimiz, bazen çocuklarımız takdiri dışarıda arayabiliyor. Şimdi takdir edilmeyen çocuğumuz belli yönlerden eksik oluyor haliyle. Kendini hep başarısız görüyor. Özgüveni düşmüş vaziyette çocuğumuz oluyor. Bu sefer dışarıda arıyor aslında bu ilgi alakayı. Dışarıda da bulamadığında daha kolay bir ortam var önünde. Sanal her ortamda her şekilde bir sürü kişiye ulaşabiliyor. Kendi başına yeni bir benlik oluşturuyor orada. Kendi istediği gibi bir durumda. İşte başarılıysa şayet oradan zaten hemen oyundan onun dönüşleri geliyor. Ya da işte grup içerisinde hemen konuşmalar dönüyor. Başarısını orada takdir ediliyor. Bu şekilde yeni bir benlik oluşturuyor. Buradan çok güzel kazanımlar elde edebiliyor. Farklı mecralar oluyor. Sadece oyun üzerinden değil aslında. Yani YouTube üzerinden ya da işte çeşitli video içerikleri üzerinden de ilerleyebiliyor. Daha ufak yaş çocuklarımız için de değinecek olursak, bazen çocuklarımızı uyutmak için telefonu çok fazla kullanabiliyoruz ya da yemek yedirmek için telefonu çok fazla kullanabiliyoruz. Ve görecelidir. Bazen doğru karşılanabilir, bazen yanlış karşılanabilir. Ancak ince bir çizgidir bu tabii ki.
Çocuklarımızın birçoğu ilk başta uyumuyor, aman çocuğu telefonu verelim de uyusun, işte bir şarkı açılıyor ya da işte bir ninni açılıyor oradan güzel bir şekilde çocuğumuza dinletiliyor ve çocuk o ninni eşliğinde uyuyor. Bir süre sonra buna alışmaya başlıyor çocuğumuz ve bir ninni olmadıktan sonra uyumuyor ya da işte çocuğumuz yemek yemiyor, çok zorlanıyoruz. Ya çok zayıfladı çocuğumuz, eyvah yemek yedirmemiz lazım ona. Ne yapıyoruz? Hemen işte bir video açıyoruz oradan. İşte onu izlerken bir yandan ona hipnotize vaziyette zaten genelde izliyor çocuklarımız ve biz bir yandan kaşık kaşık yemeği veriyoruz. Çok güzel, çocuğumuz doyuyor, besin öğelerini alıyor. Harikulade. Ancak göz ardı ettiğimiz başka bir durum daha oluşuyor aslında burada. Biz o yaşlardan çocuğumuzu aslında teknolojiye ya da siber durumlara alıştırmaya başlıyoruz. Bu sefer çocuğumuz bir video eşliği olmadan yemek yememeye başlıyor. Ya da bir televizyon olmadan yemek yememeye başlıyor. Siz orada bir sürü değişiklik yapıyorsunuz vesaire, çocuğumuz sizler onları görüyor. Kendisi de değiştirmeyi biliyor artık. Bunun yanında diyelim ki çocuğumuz durmuyor, sizin de acil iş yapmanız lazım, işleriniz birikti. Siz çocuğunuzu bir odaya bıraktınız, arada bir de kolaçan ediyorsunuz, ne yapıyor ne ediyor ama telefonu da eline verdiniz. Yeter ki dursun, ağlamasın da telefona bir baksın. Mecburuz çünkü yani sizlere de hak vermek gerekiyor bu konuda. İşlerin de bir şekilde yetişmesi gerekiyor. Akşama kadar çocuğun başında oturamıyoruz. Ancak bu neye yol açıyor? Çocuğumuz videolar arasında geçişlere başlıyor bu sefer. Bu geçişlerde bazen olumsuz içerikleri olan farklı farklı bir sürü videoya karşılaşabiliyor. Ya da videoların arasına çok daha korkutucu şeyler çıkabiliyor. Ve biz bunları fark edemiyoruz çünkü video arasında normal bir çizgi film, işte gayet güvendiğimiz, bildiğimiz bir çizgi filmken birdenbire arasına bir reklam geliyor ve çocuğumuzu farklı bir duruma taşıyabilecek korku içerikli şeyler de olabiliyor bunun içinde. Yani demek istediğim sadece tehlikeli alan oyun değil. Aslında biz çocuğumuzu kendi elimizle iyi yaptığımızı düşünerek sanal ortama bir nevi alıştırmış oluyoruz. Telefon olmadan uyuyamayan çocuklar ya da işte video eşliğinde uyuyan çocuklar, video eşliğinde yemek yiyen, video olmazsa yemek yemeyen çocuklar haline geliyor. Bu çocuklar büyüdükleri zaman haliyle bizler gibi sosyal ortamda dışarıda vakit geçirmektense alıştığı şekilde ilerlemeye başlıyor. İşte YouTube'da neler izliyorlar? Oyun videoları izliyorlar. Oyun videolarını bir süre sonra merak ediyorlar. Oyunlara da girmeye başlıyorlar. Bu sefer arkadaş ortamında şöyle bir durum oluşmaya başlıyor aslında. Oyunlar konuşuluyor sadece. Ya ben bu oyunda şöyle durumdayım, ben böyle yaptım, o biri böyle yaptı. Bu sefer artık konuşmalar sadece bunlar üzerinden dönmeye başlıyor.
Bu durumda bizim çocuğumuzu biz diyelim ki bilgisayar almadık. Çözüm mü? Tartışılır bence bu durum. Bir şeylerden yoksun bırakmak ya da işte biz çocuğumuza oyun oynamasına izin vermiyoruz. Hiçbir şey indirmesine izin vermiyoruz. Her şeyine engel koyduk. İşte bilgisayar başında işte vakit geçiremiyor. Sadece ödev yapabiliyor gibi böyle bir kısıtlama yapıldığı zaman bu aslında zamanı, günü kurtarmış oluyoruz. Bunun yanına, yani bundansa yapılması gereken şey aslında çocuğumuza oyun konusunda, oyunun zararları konusunda ya da işte o ortamın zararları konusunda bilgilendirebilirsek şayet daha da olumlu duruma gelir. Çünkü yasak koyduğumuz zaman bir yere kadar yasak dinlenir ya da çocuğumuz farklı ortamlarda bir şekilde ulaşabilir. Ya da yasak koyamayacağımız bir evreye geldiğinde belki de çocuğumuz oralara ulaşacaktır. Bundansa çocuğumuzu bilgilendirmek, onunla karşılıklı istişare içinde olmak ve riskler üzerine onu bilgilendirdiğimiz takdirde eminim ki biraz daha farklı bir ortam olacaktır. Şayet bilgisayar ortamından onu alıkoymak çok da makul bir süreç değil. Çünkü size karşı da öfke duymasına, aranızdaki iletişimin bozulmasına neden olacak bir durumdur bu. Bunların yanında bir de çalışan anne babalarımız haliyle çocuklarımızın yanında olamıyor, biliyorlar her zaman. Bu durumda çocuğumuz evde yalnız durumda olabiliyor. Kolay ulaşabileceği tek yer var. O da neresi? Sanal oyunlar. Zaten arkadaş ortamları bu çok fazla dönüyor. Her şey onlar üzerinden gidiyor. Şimdi çocuğumuz okuldan gelmiş, yorgun argın. Ne yapar? Şimdi açıp ders çalışmaktansa, çünkü başında bir onu kolaçan edecek ya da işte onu yönlendirebilecek biri de yok. Onu kolay olana kafa dağıtmak için biraz daha oyuna yöneliyor. Bu durumda bazen ilgi görmeyen, ailesinden yeterince ilgi görmeyen çocuklar da oyunlara biraz daha fazla kendilerini kaptırabiliyorlar. Çünkü oradaki ortamda daha fazla ilgi gördüğünü düşünebiliyor çocuğumuz. Bu tarz durumlarda da yapılması gereken şey çocuğumuza biraz daha eğilebilmek aslında. O duygu bağını kurabilmek, onu anladığımızı, anlamaya çalıştığımızı hissettirmeye çalışmak aslında bu tarz durumların biraz daha önüne geçebilecektir. Her gün işten geldiğimizde evet belki yorgun argın oluyoruz ancak oğlum, kızım bugün okulda neler yaptın? Eminim hepimiz soruyoruzdur. Ancak bu bugün seni etkileyen bir şey oldu mu? İşte arkadaşınla alakalı geçenlerde bana şunu anlatmıştın. Ne oldu o iş? İşte şu an ne durumdasınız? Ya da bugün sen biraz yorgun görünüyorsun. Galiba çok yorucu bir gün oldu senin için. Bana anlatmak ister misin biraz? Ya da işte bugün senin canın sıkkın gibi görünüyor. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı gibi ona açık bir şekilde gitmemiz daha doğru bir yol olacaktır. Çünkü bazen çocuklarımız içlerindeki sıkıntıdan kaynaklı da bazı yönelimleri olabiliyor. Bir de bunların yanında oyun oynamakla oyuna bağımlı olmak arasında da bir fark var aslında. Her oyun oynayan bağımlı mıdır? Tartışılır bence.
Bana soracak olursanız oyun bağımlılığı nedir? Bence bağımlılık oyun olmadan yapamayan, zamanını boşta olduğu her bir vakiti o oyun üzerinde geçiren ve oyun üzerinde vakit geçirmediği müddetçe rahatsızlık hisseden, aklı sürekli oyunda olan ya da işte aklı sürekli o durumda olan bir konumdaysa şayet bu bağımlılık durumuna gelmiş demektir. Yani yemek yiyorken oyun oynuyor. İşte yemekten kalktı oyuna gidiyor. Hatta bazen yemek yemeyi bile unutuyor. Yani sosyal ihtiyaçlarını ya da kişisel zaruri ihtiyaçlarını bile unutacak durumda olan çocuklarımız bağımlılık durumuna gelmiş demektir. Ve şu an çağımızda en fazla gördüğümüz durumlardan biri. Biz de danışan olarak da çok fazla karşılaşıyoruz bu durumlarla. Bunların yanında bir de sadece çocuklarda oyun bağımlılığı ya da oyunla biraz daha fazla vakit ayırma yok aslında. Yetişkinlerimiz de bu durumdan biraz daha fazla ilgilenebilmekte. Bu durumda çocuklarımız da bazen bizlerden görerek rol model, yani bizleri rol model alabiliyorlar aslında. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında orada çocuğumuzla ilgilenebileceğimiz vakit dilimlerinde de biz eğer oyunlarla ilgileniyorsak ve çocuğumuz da bunu görüyorsa bizim çocuğumuza oyun oynadığında bırak artık oyun oynama ya da işte çok fazla oynadım biraz dur demek çok da makul bir şey olmuyor siz de takdir edersiniz ki. Çünkü çocuk sizi görüyor ve çocuğumuza bir şey yapma demektense onun yapmasını istemediğimiz şeyleri biz uygularsak çocuğumuz genelde bizi taklit ederek büyümeye çalıştığı için biraz daha etkili bir hal alacaktır diye düşünüyorum. Bir de bu oyunların sadece bu etkileri yok aslında. Bunların yanında fizyolojik etkileri de var. Çünkü bilgisayar başında sürekli kalan bir çocuk ciddi bir göz hasarını aslında göz hasarıyla karşı karşıya kalıyor ne yazık ki. Bu durumda işte çok fazla göz kızarıklığı, göz bebeklerinde büyüme gibi farklı farklı sebepler olabiliyor. Farklı farklı belirtiler olabiliyor. Bazen bulanık görmeye başlıyorlar. Göz doktoruna da gitmeleri gerekebiliyor ne yazık ki. Sadece göz mü? Hayır. Postür bozuklukları da özellikle çocuklarımızda gelişme çağında oldukları için postür bozuklukları olmaya başlıyor. Skolyoz, kifroz gibi omurga rahatsızlıkları oluşabiliyor. Bunun gibi birçok şeyden aslında çocuklarımız karşı karşıya kalabiliyorlar. Öyle çocuklar biliyorum ki artık parmakları bu dokunmatik ekranlara dokuna dokuna parmaklarının buralarında hissizleşme olmuştu. Hani birkaç çocuğumuzdan karşılaşmıştım ben. Bu gibi durumlarda tabii ki üzüyor bizleri. Bu duruma gelsin istemeyiz çocuklarımız. Bu duruma gelmeden bir şeylere engel olabiliyorsak ne mutlu bize. Bu hususta tabii ki uzmanlarımızın da tavsiyelerine uymak, önüne geçilmeyen bir durum varsa onlardan destek almak hem ebeveyn olarak hem çocuk olarak faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Ruhsal bozukluk anlamında da çocuklarımızı etkileyebiliyor bu durumlar. Olumlu yönde de etkileyebiliyor tabii, olumsuz yönde de etkileyebiliyor. Nasıl oluyor bu? Olumsuz yönde etkiledikleri, yani birçok şeye hepimiz karşılaşmışızdır eminim. Yani camdan atlayan çocuklar mı ne yazık ki? İşte farklı farklı komutlarla yönlendirilen çocuklar mı? Sonu intiharla sonuçlanan. Mavi Balina gibi farklı farklı böyle bir sürü aslında sanal oyun var. Şimdi çok da fazla duyurup da bunları ön plana çıkartmak istemiyorum açıkçası. Ancak bu durumları çocuğumuz ne yazık ki yaşayabiliyor. Bu tarz şeyler de çocuklarımızı olumsuz yönde etkiliyor. Bir de gerçek hayatın neredeyse birebiri oyunlar kuruluyor. İşte ama bu durum ne yazık ki farklı bir boyutuyla yansıtılıyor. Çünkü sosyal hayatta yapamadığı şeyleri çocuğumuz yapmaya başlıyor oyunda. Ne yapıyor? İşte sokaktan geçen arabayı işte içindeki kişiyi çıkartıyor, onu işte öldürüyor ya da şiddet uyguluyor. İşte farklı farklı böyle bir sürü şey yapılıyor. Şimdi çok da fazla onları dillendirmek istemiyorum. Ancak hoş olmayan şeyler bunlar tabii ki. Bizim kültürümüze de uymayan şeyler. Bunların nezdinde çocuklarımız da haliyle ruhsal anlamda sorunlar yaşayabiliyor. Öldürmeyi çok fazla ön plana çıkartan oyunlarda özellikle çocuklarımızın ruhları da ya da o kan durumu, işte öldürme durumları çocuklarımız için artık normal hale gelmeye başlıyor. Bu sefer bunların sonuçları neye? Tabii ki %100'ü bu şekilde değil, istisnalar da olabilir. Ancak çocuklarımız bu durumda neyle karşılaşıyor? Bu sefer okulunda öğretmeni en ufak bir itirazda bulundu diye ya da işte öğretmeninden farklı bir tutumla karşılaştı diye öğretmenine kafa tutan çocuklar mı dersiniz? Ya da işte arkadaşıyla vakit geçirirken işte birbirine zarar veren çocuklar mı dersiniz? Ya da işte en ufak bir kavga dövüşte, işte en ufak bir bakışta ya da en ufak bir park sorununda bile yetişkinlerde bu sefer birbirine zarar veren insanlar ortaya çıkmaya başlıyor. Tahammül sınırlarımız azalmaya başlıyor. Bu durumda ruhsal durumumuzu da olumsuz yönde etkiliyor tabii ki. Bir de burada oyun tasarımcılarına da değinmek gerekiyor aslında. Oyun tasarımcılarına da çok fazla iş düşüyor çünkü bu durumda. Oyun tasarımcıları ne yapabilir? Daha şiddete yönelik oyunlar tasarlamaktansa çocukların mental kapasitesini geliştirebilecek, onların ince kas becerilerini geliştirebilecek, başarı odaklı, onları başardıkça daha çok kendini iyi hissettirecek, genel kültürlerini geliştirebilecek tarzda oyunlar tasarlayabilirlerse biraz daha çocuklarımız en azından geçirdikleri vakitte daha verimli şeyler yapmış olur ve ailelerimiz de bu hususta daha içleri rahat etmiş olur aslında.
Bunların yanında internetin hep olumsuz yanlarından biz yani internetin hep olumsuz yanlarını konuştuk. Ancak internet hep olumsuz mudur? Aslında yapılması gereken şey çocuklarımızı internetin olumlu yanlarını gösterip oralara yönlendirebilmek. Çünkü çağımızda şu an her şey ama her şeyi internet üzerinden bakabiliyoruz. Geçmiş dönemlerde herkesin hatırlayabileceği gibi koca koca ansiklopediler olurdu mesela kütüphanelerimizde. Her evde muhakkak böyle seri seri birden işte 20'ye kadar, birden 10'a kadar bir sürü böyle atlaslar, bir sürü ansiklopediler olurdu. Şu an onlar yerlerini Google'a bıraktı ya da işte farklı arama motorlarına bıraktı aslında. Ve bu göreceli bir kavramdır ancak birçok kişinin işini daha da kolaylaştırdı aslında. Çünkü bir şey araştırabilmek için hemen 2 saniyemiz almıyor aslında. Yazdığımız zaman birçok veri önümüze çıkıyor ve biz onlar arasında seçimler yapabiliyoruz ya da her birini kıyaslayabiliyoruz bu hususta. Bunların yanında alışveriş yapabilmek dahi artık çok kolaylaştı. İnternet ortamında yani birkaç yere gidip de alabileceğimiz şeyleri internet ortamından alıyoruz ve bu ciddi bir zaman kazanımı oluyor aslında bizler için. Sadece bunlar mı? Değil tabii ki. Özellikle pandemi sürecinde daha da fazla arttı. Müze gezileri dahi yapılabiliyor. Hani internet ortamında. Yani demek istediğim internet ortamı sadece olumsuzlukları ortaya çıkaran bir durum değil. Ya da sadece bağımlılık oluşturacak bir durumda değil. İnterneti yanlış kullanmak bağımlılık oluşturur. İnterneti doğru kullanmayı bilirsek ve çocuklarımıza da bunu öğretebilirsek şayet bunların olumsuzluklarındansa olumlu taraflarından çok daha faydalanmış oluruz diye düşünüyorum. Kısaca şöyle özetleyecek olursak, çocuklarımızı sanal ortamdan uzak tutmak için yasaklar getirmek bu işin aslında çözüm noktası değil. Tam tersi onları daha çok sanal ortama iten ve daha doğrusu sizlerin anlamadığını düşünecek çocuklarımız bu durumda ve onlar daha çok anlaşıldıkları taraf olan sanal ortama doğru yöneleceklerdir. Bundansa çocuklarımıza yasak getirmek yerine sanal ortamın zararlarını onlara gösterip yararlı taraflarını daha böyle faydalı hale onun getirebilip o şekilde kullanabilmesini aslında sağlayabilmek bizler için daha iyi olacaktır. Yani yasak getirmektense cazip taraflarını yükseltmek önemlidir. Bunun yanında biz de bu durumda internette çocuğumuzun gezdiği siteleri ya da oynadığı oyunlar hakkında bilgi sahibi olup siber zorbalıklarla, olası siber zorbalıklarla karşılaştığında çocuğumuz bunları nasıl alt edebileceğini, neler yapması gerektiği hakkında bilgiler sunmamız çocuğumuzu daha olumlu hale getirecektir yasaktansa. Ve bu durumda iletişimimizi de kuvvetli tutmamız gerekecek tabii ki. Çocuğumuza her durumda ters karşılarsak, her durumda iğneleyici şeylerle karşılarsak onları ya da her durumda abartı tepkilerle karşılaştırırsak çocuğumuz muhtemelen daha da içe çekilir ya da daha da sanal ortama yönelir ya da orada karşılaştığı şeyleri kendi içerisinde tutabilir.
Çocuğumuz sanal ortamda vakit geçirdikten sonraki evrede çok fazla duygusal ya da işte çok fazla sinirli, çok fazla öfkeli bir haldeyse, yani her zamanki halinden daha farklı tavırlar sergiliyorsa burada dikkat edilmesi gereken bir durum olduğundan en azından şüphelenebiliriz ve bu hususta çocuğumuzdan biraz daha fazla konuşmaya, işte ondan biraz daha bir şeyler anlatmaya istemesini isteyebiliriz aslında. Anlatmaya çalışmasını isteyebiliriz. Ya da girdiği siteleri araştırabilir, altında yatan şeyleri bulmaya çalışabiliriz. Bunlarla beraber çocuğumuzu fizyolojik ve psikolojik etkilerinden de sanal ortamın olumsuz olarak fizyolojik ve psikolojik etkilerinden de arındırabilmek için sosyal ortama biraz daha fazla adapte edebilmemiz, onlarla beraber vakit geçirebilmemiz, işte bir sinema etkinlikleri, tiyatro etkinlikleri, işte dışarıda hiç gezilmedik bir doğa parkı gezisi, farklı bir yeri keşfetmek, farklı bir spor aktivitesine yönlendirmek de hem fizyoloji olarak hem de psikoloji olarak onları daha olumlu duruma taşıyacağı gibi sizinle de yani anne babayla da arasındaki iletişimi daha da kuvvetlendirecek bir duruma getirmiş olabiliriz diye düşünüyorum. Bu gibi durumlarla siz de karşılaşıyorsanız ve bunların üstesinden gelmekte zorluk çekiyorsanız bir uzman desteği almalısınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çocuk, ergen ve yetişkin psikolojisi üzerine herhangi bir sorunuz olursa sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.